Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz saylamayı nasıl kurarız, nelere dikkat etmeliyiz? Gel Savaş Ustam. Evet arkadaşlar, saylamanın bu kafası bitti. Buraya taş beslemedik. Az bıraktık bu kadar yıkılmasın diye. Kalan yerini balyozla kırdık. Şimdi dikkatli bir şekilde, güvenli bir şekilde yatıracağız taşımızı. Kimseye zarar olmasın diye. Normalde bu taşların kafasına kayalar beslememiz lazım ki taş kesildiği zaman düşmesin diye. Personele, çalışan personele zarar vermesin diye. Biz altını besledik. Tek taş olduğu için de o tarafta da insan olmadığı için az kestirip bıraktık ve malila yardımıyla yıktık güvenli bir şekilde. Şimdi yeni kafasını kuracağız arkadaşlar. Önce tel alma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Makinenin telini bu şekilde arkadaşlar çubuk yardımıyla koyuyoruz. Teli o şekilde alıyoruz ama şu an kafasını keseceğimiz için çubuğa gerek yok. Altı boş olduğu için teli rahat bir şekilde aldık. Teli eklerken erkek dişi yönlerine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Erkek tarafı üste gelecek. Dişi tarafı bu şekilde dönecek tel. Evet, teli de gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Sıkma bu tarafta kalacak arkadaşlar. Yani böyle yaptığımızda erkek altta olacak. Şu sıkma altta oldu muydu erkek üstte oldu mu dişi oluyor arkadaşlar. Evet. Geriye alalım Savaş Ustam. Evet, Berkan ustamız teli doladı taşa. Ercan ustamız da arkadan tele bakıyor. Saylamayı geriye veriyor Berkat ustamız. Taşlarını alıyor beslediği. Geriye alacak ve rahat bir şekilde kaldırıp makineyi yerine alacak. Taş beslerken de arkadaşlar taşın altını mümkün olduğunca güzel beslemeliyiz. Çünkü kesmelerde yatmasın diye taş veya kapak kesildiği zaman düşmesin diye. Dediğim gibi tezgahların başlarına taş koymamız lazım. Moloz parça, kesilen parça düşmesin diye. Bunlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Evet, makinemiz geriye geliyor arkadaşlar.
Evet, makineye yanaştırdı arkadaşlar Berkat ustamız. Şimdi fişini sökmüştü, tekrardan takacak. Makinelerde korkuluk olması lazım arkadaşlar. Eğer korkuluk olmazsa tel koptuğu zaman arkada çalışan personele, özellikle makine, iş makinesine birçok şeye zarar verebilir. Çünkü bayağı bir uzun mesafe gidiyor. G3 mermisi gibi gidiyor o soketler koptuğu zaman tel. Bunlara dikkat etmeliyiz. Ve korkuluk olması lazım kesinlikle. Mümkünse ayaklı korkuluk varsa ondan da koymalıyız arkasına. Evet. Ercan ustamız arkada tele yer yapıyor arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Köşesi keskin olduğu zaman teli kırma, koparma
Az arkadan arkaya, arka.
oluyor arkadaşlar. Böyle Ercan ustam bir saniye. Şöyle taşına çekişle kırıyor arkadaşlar. Tele yer yapıyor ki keskin olursa teli birden gerdirince koparmasın, kesmesin diye. Bunlar ince işçilik arkadaşlar. Dayanamadı, önden de kırıyor arkadaşlar.
Sayın abicim, azıcık arkaya, bu tarafa doğru az biraz dokunma, az bir şey.
Evet.
Abi dokunacak makine bir gelsin ileri aynısına.
Evet. Makinemiz ön tarafa geldi arkadaşlar. Ercan ustamız teli geçiriyor kasnağa.
Tamam.
Taşı ölçüyoruz arkadaşlar. Yamuk yumuk çıkmasın diye gönyeli bir şekilde ölçüyoruz. Ona göre teli koyup ayarlıyoruz arkadaşlar.
İyi, tamam. Az bir şey bu tarafa doğru at, makine geride.
Evet.
Tamam, hop, tamam, geri.
Evet, Berkat ustamız el demirine yapıştı arkadaşlar. Evet.
Sayın abicim, azıcık daha bu tarafa alma be. Az daha, az daha.
Teli gönyesini alıyorlar arkadaşlar. Ercan ustamız arkadan bakıyor.
Az bir şey daha. O, az daha arkadan.
Berkat ustamız da buradan makineyi sağa sola kaydırıyor.
Az daha arkadan.
Evet, arkadan da dayanıyor. Gönyeli bir şekilde alacaklar saylamayı.
Az daha. Oo.
Evet, oldu mu Ercan Ustam?
Berkat az daha dokun be. Az daha dokun. Az önden dokun tamam. Gel kırmızı.
Evet.
Gel. Az daha. Çok az. O bırak.
Evet.
Besle.
Makine hizaya aldılar arkadaşlar gönyeye.
Besle böyle. Az birazcık bir boşalt. Altına bir az bir altını yer yap.
Altına, alt telinde yerine çekicine yer yapacak arkadaşlar, teli kırmasın diye. Yer yapmasak ne olur? Telimiz yeni ise çok dinlemez ama eski tellerde kopma çok oluyor arkadaşlar. Tel birden döndüğü için gergin olacak. Orada kesip atıyor teli. Yeni tellerde o kadar hani fark edilmiyor ama eskilerde yani mutlaka oluyor kopmalar. Yani bunlar ince detaylar. Yani çoğu kişi yapmıyor bunları. Ama sonuçta burada kendi sağlığı için dikkat etmesi lazım personelinde. Ercan ustamız buradan kapak düşmesin diye besliyor. Normalde moloz parça koymamız lazım büyük. Ama bu tarafta çalışma olmadığı için, arkadaşlar da o tarafta olduğu için yani buradan bir insanın gelip gitme şansı yok. O yüzden altını besliyoruz düşmeyecek şekilde. Büyük parça koymayacağız.
Bir damlasana şunu.
Evet Ercan Usta, bu parça düşmez değil mi artık? Altını besledik.
Bu artık böyle gider.
Bu böyle gider. Tamam. Tabii yılların verdiği tecrübeye dayanaraktan gitmez diyor ustamız ve gitmiyor da. Evet, uzaklaşalım biraz Savaş Ustam. Evet. Makineye yer yaptırıyorlar arkadaşlar ilk etapta. Yavaş yavaş yerini yaptıktan sonra geriye doğru verecek makineyi. Evet, tel yerini yaptı arkadaşlar. Makineyi geriye doğru verdi Berkat ustamız. Birazdan makineyi kapatıp Ercan ustamız son kez bakıp telin kayıp kaymamasına, daha sonrasında makineyi tekrardan güvenli bir şekilde basıp olayımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Berkat ustam bir kapatıver de Ercan ustamız bir daha baksın kayma var mı?
Evet, Ercan ustamız tele tekrardan bakacak kayma var mı diye. Daha sonrasında basıp güvenli bir şekilde devam. Evet, devam işareti geldi arkadaşlar Ercan ustamızdan. Bu şekilde arkadaşlar, makine çalışırken arkasından yavaş bir şekilde geçmeyeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde koşarak geçeceğiz arkadaşlar. Geçmemeye de dikkat edeceğiz. Saylama kurulum işlemi bu şekilde arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.